Her defasında yok ya bu kadarını da yapmazlar diyoruz ama adamlar sürekli bizi şaşkına çeviriyor vallahi, bravo. Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu sekiz Ekim Cumartesi günü Twitter hesabından eyvah eyvah diye bir paylaşım yaptı. Tabii herkes bir panik oldu. Millet iddiaya bile girdi kendi aralarında. İ B B bu sefer ne halt etti acaba diye. Ama çıkan haber bu sefer herkesi şaşırttı. Ya şu üç sene içerisinde olmaz dediğimiz ne varsa İmamoğlu sağ olsun hepsini oldurttu. Bütçe yapamamışlar. Düşünebiliyor musunuz? iki bin yirmi iki yılında altmış yedi milyar lira bütçe hazırlayan C H P'li İ B B iki bin yirmi üç yılının bütçesini yasal süre içerisinde hazırlayamamış. Ne oldu ey C H P'liler? Belediye başkanınız İmamoğlu bana bütçe dersi vermeye kalkmasınlar, akıllarını alırım diye artistlik yapıyordu. Hayır, bütçe hazırlayamamanız gerektirecek ne yaşamış olabilirsiniz? Gören de sizi çok çalışmaktan işleri yetiştiremiyorsunuz zannedecek. Altyapı mı yenilediniz? Büyük yatırımlar mı planladınız? İstanbul'u metro ağıyla mı donattınız? Yoksa başınıza bizim bilmediğimiz bir felaket mi geldi? Bütçe hazırlayamayacak kadar sizi meşgul eden neydi? Metronuzu Ulaştırma Bakanlığı yapar, yolunuzu Ulaştırma Bakanlığı yapar, sudaki pisliği Çevre Bakanlığı temizler. İmamoğlu tatildeyken sel olur, İçişleri vatandaşa hizmet eder. Kar yağar, millet yollarda kalır, kar küreme araçları millete hizmet etmek yerine İngiliz Büyükelçinin yollarını açar. Ya şu üç yılda vatandaşa çektirmediğiniz çile kalmadı. Ulan bir evrak işi yapacaksınız, onu bile beceremediniz ya. Siz ne işe yarıyorsunuz tam olarak? Şu vatandaşa hiçbir hizmetiniz yok. Evrak işi ya. Evrak işi yapamayacak ne yaşadınız abi? Siz değil miydiniz İstanbul'un en büyük sorunu yönetilememesi, her şeyin israf edilmesi diyen? Bütçeyi israf ettiklerinizin üstünü kapatmaya çalıştığınız için yapamamış olabilir misiniz? Şimdi bu son olsun diyeceğiz ya, emin olun son olmayacak. İstanbul'un çekecek çilesi iki yıl sonra anca biter arkadaşlar, bizden söylemesi. İmamoğlu kendisine oy verenlere ellerim kırılsaydı da oy vermeseydim dedirtmeye devam edecek. Biz söyledik, asla dinlemediniz. İstanbul'un başına getirdiğiniz başkanınızı görün şimdi. Cidden merak ediyoruz ya, memnun musunuz bu durumdan?